Gireni sikiyorlar içeride. Yani labirentin kendisi sikiyor. Burada Minecraft ağzıma sıçma. Kutsal yaban domuzu. Et. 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 Buradan eti ne kadar az sevdiğimi öğrenebilirsiniz. Aha şey bitmiş. Evet. Twilight Forest benden çok şey aldı. Ben de ondan. Ah, o ne lan? Bir şey denemek istiyorum. Bunda olur mu acaba? Tak diye bir cam gidecek şimdi. O ebesinki kadar. Ay. <laughs> Sadece bu kadar. Bakalım dur. 63 tane var. Oo! Bir balta yani. At 1 4 132. Bir tane taş balta 132 tane odunu alıyor yani. Bunu öğrenmiş olduk. İyi oldu öğrendiğimiz. Acaba şuna bir işte kullanıyor mu? Hayır. Tabii ki de. Benden daha gereksiz bir şey bunlar. Dur. Nefes almam lazım. Çok riskli bir şey deneyeceğim de ölürsem canım sağ olsun. Bunların hepsi bilgi amaçlı sizlere. Lan! Oo. Yani burada. Hii! Hasiktir. Hileli. Lan.
Lan? Oha, çıkamıyorum. Neyse, çıkmaya gerek yok. Bende şey olacaktı. Aa, yok mu? Merdiven olması lazım. Şunu siktir et. Merdiven yoksa yapalım yani. Zıtiçkis yok mu bende? Var. Güzel. Güzel. Böyleydi. Ha. Şöyle hava boşluğu. Güzel. Bir hiç için miydi yani? Minecraft amına koyayım tek kelimeyle. Minecraft bana yamuk yapıyor. Kuyuya girmeyi. Ana düz alan. Aa, acaba ben böyle ev mi yapsam ki? Ona. Bunları siktir et. Orada. Et, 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 et. Et. Hadi. Et, et. Et. Dı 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 dı. Dı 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 dı. Dı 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 dı. Bu ne? Sen ne tatlı şeysin öyle. Aha. Ben buradan obsidian yaparım. Nasıl yaparım hiç fikrim yok. Şöyle yaparım. Şuradan 9 tanecik cobblestone lazım. Yani 6 tane lazım. Bende 3 tane var. Süper matematiğim ve göt gibi şansımla yapamıyorum. Şansım neden bu kadar çok götsün?
Ha. 2. Hop hop hop. Bir tane daha. Aha. Şansım, özür dilerim. Sana yok yok. Tamam. Oha. İçime doğmuş lan. Hah. O acıkıyorum. Ah. Bir de tatlı. Oh yeah. Şunu şöyle çaktık mı? Şunu da şöyle çaktık mı? Bunu da böyle sildik mi? Bunu, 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 bunu. Ay. Birinde kömür, birinde Twilight odun yakacağım. Hatta bir tane daha mı yapıp 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Bir tane daha yapıp onda ne yapacağım? Hiçbir fikrim yok. Ne yapacağım lan ben? What the fuck? Böyle bilmeyenler için söyleyeyim. Böyle sağ tık bası tutarak yapıyoruz olayı. Ne yapacaktım ben? Rage quit atasım geldi ya. Ha, tamam. Bunu atıyoruz ve bunu atıyoruz. Şuradan, şuradan, şuradan. Bunu neden yaptığımı soracak olur iseniz söyleyeyim. Şeye gideceğim. Nether'a gideceğim. Tamam, siz yeter. Hadi sen de piş şurada.
Buçket. Şimdi su nerede? Her yer su zaten. Buçketimizi alıyoruz. Çok sakin bir şekilde. Öncelikle şu lavın üstüne bir okuyup üflüyoruz. Sonra ha ve tekrar ha. Güzel. Şimdi bu aşama çok mal gibi olduğu için yapacak bir şey yok. Portal için 20 tane gerekiyordu sanırsam. 4, 8, 18, ya 20 tane yapayım da garanti olsun. Ah, yağmur da yağıyor. Etraf toprak kokuyor. Ben burada obsidian kazıyorum. Saat 5. Ne alakası var bilmiyorum. Anasını satayım ya, bunu daha çok kazacak bir şey yok mu? Aslında Hexxit'te şey olsaymış, bir Endüstriyel Craft olsaymış bence çok mükemmel olurmuş. Yani paso macera mapleri olunca bir yerden sonra sıkıyor hani. Bir tane Battle Tower'a giriyorsun. Mesela en baba kenardan blok koya koya en tepeye çıkıyorsun. Diamond setleri alıyorsun, kaçıyorsun, aşağı atlıyorsun suya muya. Diamond setin oluyor abi yani. Ama mesela bir Endüstriyel Craft olsa, hani sadece Endüstriyel Craft için değil de böyle bir kendini geliştirme aşamasında bir şey olsa bence daha güzel olurdu. Hani bir sürekliliği olurdu. Bunda git al, öldür, öldür, beslen, ev yap, portal yap, öldür, öldür, yine öldür. Bitiyor yani. Hani öbürleri de biter. Kesinlikle de. Hani bununki ayrı bir tuhaf oluyor. Hani lanet olsun, anlamadım. Neyse, siz anladınız. Bazılarınız he deyip geçebilir. Ki öyle olacaktır. Boş verin. Siz anladınız anladınız. <laughs> Ya çok saçma. Anladınız anladınız ne?
Çok sessizim. Yeah. Obsidyen kazmayı zevklileştiriyorum. Hı. Bunun patentini almam lazım. Bu önemli bir şey. Yeah. 19. Yes, tamam. Yeter. Lay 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 lay. Oh. Oh oh oh. Sizleri de unutmam yani. Hadi seni de alayım. Etle döve döve. Şimdi buradan yukarıya, kuzeye. Yeter. O evet. O sen o siktir. Oo. Dur. Buna sanırım çok güzel şeyler yapılıyordu. Sonra buna ne yapılıyordu? Aa, yeah. Güzel. 4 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 4. Evet. Bir daha gelmeyeceğim zaten. Bunlar tekrar spawnlanır burada. Aa, sen üşendim aşağı inmeye. Aha, orada bir yapı gibi bir şey var. Çok güzele benziyor haritada. Şu anda o koştuğum yeşil değil de onun sol tarafında bir şey var.